Da olabilir Müge Anlı. Yatıya misafirim var diye bir yarışma mı var gerçekten ya?
Evet var.
Var var.
Yatıya misafirim var. Vay be. Konsepte bak. Gerçekten kalıyorlar mı peki gidip? <laughs> Bir bakabilir miyiz ya?
Efe benim aklımda başka bir program daha var.
Evet. Oo
Ona da bakar mısın?
Bakacağım. Bir saniye beklesene be.
Okey.
Hem reality show'u seçmemize yardımcı falan olur. Şu an Big Brother bayağı önde çünkü.
Dilek Hanım.
Ve korona zamanı mı çekildi? Ha, bu da bu bir de yeni bir şey.
Topuklu ayakkabı giymişsiniz.
Evet evet.
Vallahi biz de adet
Hala aktif diye
Burası köy.
böyledir.
biliyorum.
Burası köy düşersin.
Şehmuz Bey.
Çok topuklu giymişti, çok eleştiri yok terlik eksikmiş falan. O kadar da eksik olur. Sizin de yani eksiklikleriniz var. Köy evine geliyorsunuz, topuklu giyiyorsunuz. O da bir eksiklik bence.
Bir yerini kırarsın.
Yalnız ben şok.
Nerede? Burada mı yiyeceğiz?
Bir bize bak. Burada mı yiyeceğiz?
Tabii, tabii ki.
Gerçekten mi? İnanmıyorum size.
Ben buraya hayatta oturamam.
Niye ya? Mis gibi yer işte, manzara falan ne kadar güzel.
Hii.
Ben şöyle bir terasa çıksam var ya nasıl mutlu olurdum ha.
Yer sofrasında nasıl oturacağız?
Buyurun, bizim köy ortamı oldu mu yer sofrası da olur.
Aman Allah'ım.
Sen burada topuklu ayakkabıyla gelmişsin
Yer sofrasına oturamayanlara bak ha.
ama yer minderine oturmuyorsun.
Kimle Kylie?
Bak bu taşların arasında yürüyorsun yarım metre topukla ama yer sofrasına oturamıyorsun. Ben bundan kasıt ararım tabii.
Benim için topuklu ayakkabı bir saygıdır. Ben aslında geldiğim yere hürmeten, saygıdan kaynaklı hem kılığıma, kıyafetime hem ayağıma, her şeyime, saçıma dikkat ederek geldim. Çünkü misafir geliyordu.
Buyurun.
Nasıl oturacağız Şehmuz Bey, bir tarifi var mı?
Aman Allah'ım.
Bakın hanımlar oturdu.
Biz tombişiz biraz.
Tarifi onların elinde.
Ya Şehmuz Bey şu...
Ben hayatımda yerde oturmadım.
Oh. <laughs> Bir programın şunu yaptırması çok önemli.
Burası köy, oturmanız
Ben de
Hayatımda.
lazım.
Burada bir ilkini yapalım. Otur işte. Bak ne kadar güzel şark köşesi.
Evet, ilkini yapın.
Çok da güzel olmuş.
Evet.
Buyurun.
nasıl geçeceğiz?
Güneşe doğru, manzaraya doğru yemek yiyeceksiniz.
Evet, manzara şöyle.
Buradan tabii.
Nasıl yapacağız?
Nerede böyle güzellik var? Tadını çıkartın bence.
Ay. Ben bir de kokoş ayakkabılarımı getirmişim.
Şehmuz Bey sırtım pek fazla rahat edemedi.
Onları da çıkarayım bari.
Demire yaslandı.
Ben yastık getireyim size.
Ya bir masa sandalye, masa yapsaydınız keşke buraya.
Ben e, bu yastığı sana verebilirim.
Şehmuz Bey'in yer sofrası Güler Hanım ve Dilek Hanım'dan eleştiri alıyor.
Hiç mi masanız yok?
Olmuyor. Köyde masa olur mu?
Normal şartlarda.
Yani köyde masa olur mu?
Olur.
Yok.
Olur bu arada da yani abi de abarttı da. Yani buranın konsepti buysa.
Köyde masa olmaz. Yer sofrası olur. Yani bizim kültürümüzde bu.
Herhalde benim dışında tüm arkadaşlarım şeylerini yadırgadılar ama ben yadırgamadım.
Ay. Ben nasıl?
Çok beğendim.
Şehmuz Bey bana bir destek olursanız.
Buyurun.
Ay.
Evet.
Ay ben şoktayım şu an inan.
İşte şoku yaşamak güzel.
Buyurun.
Yemek mi yiyeceğim, yemek mi beni yiyecek?
Diğer yönden her gün aynı şeyleri yaşarsın.
Bir defa yer sofrası ne demek yani? Kaçıncı yüzyıldayız? Yer sofrası diye bir şey mi kaldı? Ha bunu da yadırgamıyorum ama ben misafir olarak, hani biz misafiriz ya, biraz daha e, ilgi beklerdim açıkçası.
Sen nasıl yer sofrası görmedin? O zaman köy hakkında da eleştiri yapamazsın. E, maşallahı var tabii ikisini de. E, dizini altına koyamıyor maşallah. Tabii
Yanlış bir yorum. Yanlış bir yorum. Hanımefendilerin yaptığı eleştirilerin cevabı ee, body shaming olmamalı diye düşünüyorum. Gerçekten.
sen yer sofrasını hiç görmediğin için öyle kilo alırsın, yürümezsin, alışmışsın.
Burayı çökerteceksin
Ya iki tarafta o kadar kötü ki. <laughs> Yani hiçbirine hak veremiyorum, anladın mı? Ona kuduracağım. Bari şu haklı diyeceğimiz birisi olsaydı. İki tarafta birbirini o kadar yanlış argümanlarla savunuyor ki.
kız. Dilekle Güler yemek yediğimiz sofrayı eleştirdiler, köşkü. Gayet de güzeldi. Kilolular ama kendilerinden kabahati bulmadılar kilolu olduklarını. Söylemediler. Bak ne güzel bir fit teyzen var. Şöyle genç, güzel.
Köyde yaşıyorsunuz. Köyde yaşadığınız için burada kedi de olur, e, yılan da olur, aklı, akrep de
Ama kedi fobim var.
Bu biraz sert bir programa benziyor
olur. Köy,
<laughs> Abi biraz abarttı ya.
ama.
Köyde masa olur mu? Köyde yabani hayvan olur. Köyde kedi vardır. Köydesiniz şu an falan.
köy yaşantısındayız.
Çok korkuyorum bu akşam. İnşallah fare, akrep çıkmaz diye düşünüyorum. Sinek de var. Bilmiyorum nasıl yatacağız.
Şehmuz Bey güzel söylüyorsunuz da köydeyiz köydeyiz diye. Sonuçta iki bin yirmideyiz tarih olarak.
Tabii. Olabilir.
Ne alaka?
Olabilir.
E, yani
Köy statüsünden çıkıyor mu yani iki bin yirmide olunca şu an içinde olduğunuz yer?
sizin köyde yaşıyor olmanız bizim de hepsine alışkın olmamız anlamına gelmiyor.
Tabii doğrudur.
Yani o yüzden hani yadırgamayın bizi de, yanlış da anlamayın ama gerçekten e, hani bu bizim sorunumuz değil.
Yok, yadırgama değil. Şöyle.
Yani burası doğru, çok güzel doğanız, her, hepsi
Bir şey söyleyeceğim. Sanki biz bu programı kaldıramayız gibi bir his geldi benim içime ya.
Bu ağır. Bir tık ağır bu.
Çok ağır bu. Yani bunda eğlenip gülmekten çok sinirleniriz gibi bir his aldım ben bunun içinden.
Bakıyorum ya.
Ha?
Yayın izlemeye geldim. Takıl reis.
Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz.
Kanka bir tane program var. Yatıya misafirim var diye.
Ne diyorsun?
Olacak iş değil.
Ne diyorsun ya?
Vallahi olacak iş değil. Neydi Esra senin bir tane daha bakmanı istediğin bir şey var dediğin?
Fazlası Zarar. Ama şu an yayınlanıyor.
Fazlası fazlası zarar mı?
Hı hı.
Ne nedir bunun olayı?
<chuckles> Evinden bir şeyleri falan atıyorlar. Bunlar çok fazla diye. <chuckles>
Oo.
Evden bir şey atıyorlar.
Evet.
Katman bu program diyor.
<chuckles>
İkinci bir yedek halısı bence olmamalı.
Burada bir tane salıncak var. Benim de var.
Aslında bakınca topa benziyor ama top değil. Ne? Üzerine taze fasulye mi koyuyorsun bunun? Ay akar makar damlar, yapma kardeşim. Çaya doymadan kahvem olur ya.
Hiçbir şey anlamadım bu arada da. Yani.
Yani olabilecek en kötü fragman bu arada ya.
Evet, hiç gerçekten programa dair hiçbir şey vermedi bana. Sadece sunucunun sıcı şakaları var.
Ben birazcık anlatayım mı?
Efendim anlat.
Şöyle, çok az izledim ama tam bilmiyorum ben de.
Tamam.
Ee, izlediğim yerde şöyle, mesela senin evine geliyorlar.
Tamam.
Bir şeyden iki tane var diyelim. İşte o ikinciyi alıyorlar bu fazla diyerek.
Ee, ne yapıyorlar alıp?
İşte puanlıyorlar mesela.
Ceplemece.
<chuckles> Hayır hayır. Puanlıyorlar mesela kimin evinden daha fazla şey çıktı diye. Haftanın birincisini falan seçiyorlar.
E bir şey söyleyeceğim. Ben geri zekalı mıyım mesela? Ben bu yarışmaya katılmışım. Evimde iki tane olan her şeyi atarım zaten. Millet gelmeden önce.
<chuckles> İşte sorun bu zaten hep.
<laughs> Yani bilmiyorum, saçma geldi bana.
Bağışlıyorlar ya sanırım fazla eşyaları.
Zaten biz...
Ben öyle biliyorum.
Bağışlıyorlar, bağışlıyorlar da mesela okey tamam bağışlıyorlar olsa bile mesela programda ne oluyor o zaman?
Aa, o da olabilir, tam bilmiyorum.
Kazanmak için oynamıyorlar mı bu programı mesela?
Tam daha az israf yaptığını düşündükleri kişi kazanıyor galiba. Ne kazandıklarını bilmiyorum ama.
Allah Allah ya. İki tane olan iki tane olan her şeyi atıyorlar.
Chat söyler bence.
Bir bilgisayar yeter deyip diğer P C'lere atıyorlar mı?
O zaman çift kasa yayın yapamayız aga.
Düşünsene Mustafa katılıyor. <laughs> Şey diyor. Abi ne olur almayın ikinci kasayı. Valorant'ta altmış F P S alıyorum falan diyor. Anlamıyorlar tabii, alıp götürüyorlar. Şimdi Mustafa nasıl anlatabilir ki bu derdini mesela? Belki onlar için de çok önemli şeyler vardır evlerinde iki tane olan. Gelinim sensin büyüktür ol. Big Brother mesela.
Sen saçma bu arada ya.
Gelinim Sensin'i Emre izlemiyormuş şu an.
Evet, onu Gargarisi izliyor.
Evet evet Emre izliyor onu. E sıradaki gelsin ne peki? Bu bayağı bilgi yarışması.
Onu hiç bilmiyorum. Dur, D M'den bir tane daha geldi, ona bakacağım.
Eğlen... Eğlence de burada, gerilim de, kahkaha da, şaka da. Dünyanın en çok güldüğü bilgi yarışması Next One. Sıradaki gelsin.
E bu senin yayının.
Baba şu kapıyı biri açsın Allah aşkına be.
Evet.
Heh.
Yeni mi geldin diye bir seri varmış sanırım. D M'den geldi bu. Ona da bir bakabiliriz bence.
Gene mi geldin mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Sönmez Reis'in lafı aklıma geldi.
Şeyi çok merak ettim ya. Ee, buradaki inanılmaz şakalı makaralı bilgi yarışması demişler ya. Ne şaka makara var mesela yani. Bir bilgi yarışmasında ne kadar şaka ve makara olabilir ki?
Sıradaki gelsin. Başlıyor.
Sıradaki.
Değil mi? Yapmayın.
Paracıklar etrafa saçılsın. Ya bunu sana soruyorum ama yanlış anlama. Saçlarını daha uzun göstermek isteyen kadınları.
Ben soruyu hiç görmüyorum.
Soru gelmiyor ki, neyi göreceğim?
Şurada yüz bin var. Çek bakalım.
Sizinle ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Harbiden inanılmaz makaraymış. Ee, gerektiği gibi diyorum. Evet, e, senin dediğin video